Zor bir soru. Sence kimler pilot olmamalı? Psikolojik sorunları olanlar olmamalı. Öfke kontrol problemi olanlar olmamalı. Başka? Sağlık koşulları elverişsiz olanları zaten doğrudan eliyorlar. Onlar direkt zaten fileye takılıyor yani. Filtreye. Ha, ben şöyle uçmak, şöyle kaçmak istiyorum diye hava atanlar olmamalı diyorsun. Yani havacılığın kanla bağlantısı var maalesef. Doğru söylüyorsun da habire bunu da böyle temcit pilavı gibi dürtüklemenin anlamı yok. Bu zaten yeterince insanı şişiren bir klişe. Havacılık kanunları, kuralları, kanla yazılmayan bir şey var mı? Kuralları. Hı? Şu coğrafyanın bütün kaderi kanla yazılmadı mı? Evet. Şu dünyanın bütün kaderi kanla yazılmıyor. En çok dökülen, en çok harcanan şey, en çok israf edilen şey düşündüğünde insan kanı değil mi? Denizciliğin kuralları neyle yazılmış? Tuzlu suyla mı? O da kanla yazılmış. Hı? Değil mi? Sanayinin tarihi neyle yazılmış? Sanayi devriminin tarihi. Ölen işçilerle, iş kazalarıyla yazılmamış. Hı? Mesela tersanelerde çok fazla kaza olurdu bir dönem. Ölen öleneydi yani. Halen de oluyor bildiğim kadarıyla. Tersaneciliğin tarihi, gemiciliğin tarihi. Hı? Dalgıçlığın tarihi kanla yazılmıyor mu mesela? Hı? Kansız ölüm mü oluyor? Vurgun yediği için adam kansız ölüyor. Öyle mi? Kansız yazılmış herhangi bir tarih yok. Yani. Umut ediyorum yani, bekliyorum. Dünya hayatı için öyle günler de bekliyorum. Artık kanın dökülmediği, tarihin kansız yazıldığı günlerin olmasını da bekliyorum. Umut ediyorum, isterim. Keşke. Yani. İnşallah. Ama şu an pek yakın görünmüyor günler yani. Benim gördüğüm kadarıyla. Hı?